Merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi FIFA iki bin on altı oyunu çıkışını gerçekleştirdi. Biz de Türkiye Süper Ligi takımlarına bir bakalım istedik. Alfabetik sırayla gidiyoruz. Ancak önce büyüklerden başlayalım. Beşiktaş'ın kadrosuna bakıyoruz. Beşiktaş dört iki üç bir üzerine dizilmiş gördüğünüz gibi. Forvet'te Gomez, arkasında Quaresma, oyunda e, Sosa yerine Quaresma'yı koymuş. Sağ kanatta Töre, sol kanatta Olcay. Oğuzhan Özyakup'la Atiba Hutchinson, orta sahada defansif orta saha. Tosic, Ersan, Rodolfo, Bek ve kalede Zengin. Bakıyoruz. E, merak ettiğiniz oyuncular mesela Quaresma'ya bakalım. Hızlanması seksen beş, çeviklik seksen dört, top kontrolü seksen yedi, e, orta açma kavis diyelim doksan iki, dribbling seksen sekiz, uzun şutlar ve şut gücü seksen beş seksen üç olarak gözüküyor. beş yıldız skill move, sol ayağı da e, dört yıldıza sahip. Pek bir trait yok. Bakalım varmış, pardon. Evet, dış şutlarıyla Trivela diyeceğimiz. Gökhan Töre'ye bakalım. Gökhan Töre'de ise başa gelelim şöyle. Hızlanma seksen altı, çeviklik seksen dört, denge seksen dört, sprint hızı seksen yedi, top kontrolü seksen altı, dribbling seksen altı, e, uzun pasları da seksen bir, dört yıldız skill move ve zayıf ayağı dört yıldız olarak gözüküyor. Olcay Şahan'a kısaca bir bakalım. Attack position seksen bir, çeviklik seksen üç, denge seksen beş, stamina doksan, ilginç bir. Orta açma kavis seksen iki, şut gücü seksen bir şeklinde defans, pardon, skill move üç yıldız, zayıf ayak dört yıldız olarak gözüküyor. Yedekleri bir göz atalım hızlıca. Tosun yedeklerde, Cenk Tosun, Sosa, Kevin Frey. Frey'e bakalım. Frey'i de merak ettim. Bakalım, evet, hızlanma doksan bir, çeviklik doksan dört, denge doksan iki, yine çok hızlı olmuş Kevin Frey. Sol kanata koyup Olcay'dan daha fazla verim alabilirsiniz muhtemelen. Serdar Kurtuluş, İsmail Köybaşı, evet, Günay Güvenç burada, Veli Kavlak, Tolga Arslan sakat olduğu için yedeklere kadar inmiş. Franco, Milosevic, Ömer Şişmanoğlu gitti ama hala burada. Motta, Pektemek, Cenk gitti hala burada. Sapan, kimdir bu Sapan ve Gökhan Süzen şeklinde sıralanmış. Ee, bakalım Kaptan Tolga Zengin. Soldan ve sağdan frikler Oğuzhan'da, uzun frikler Oğuzhan'da, penaltılar Quaresma, sol ve sağ kornerler Oğuzhan'la Gökhan Töre'de. Geçiyoruz Beşiktaş'ı.
Alfabetik olarak Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Oyun dört dört iki, daha doğrusu dört iki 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 şeklinde dizmiş. Van Persie takımın yıldızı diyebiliriz. Çünkü seksen dört overall. Sow hala burada gözüküyor. Gitmemiş. Nani, Diego, Souza, Meireles, Hasan Ali Kaldırım, Caner'i niye koymuşlar bilmiyorum. Alves, Kayer, Şener Özbayraklı ve Volkan Demirel kalede. Nani'ye bakalım. Nani hepimizin merak ettiği Vision seksen üç, yani görüş diyelim. Hızlanma seksen altı, çeviklik doksan iki, sprint hızı seksen iki, top kontrol seksen altı, orta açma seksen iki, dribbling seksen yedi, uzun pasları ve şutları seksen üç seksen üç, kısa pas seksen bir, şut gücü seksen iki, pardon seksen beş. Gökhan Töre ile Quaresma'dan daha iyi bir kanat olmuş. Skill move beş, ee, zayıf ayak dört yıldızlı, gayet iyi yapmışlar. Nani'yi hak ediyor da zaten. Diego sol kanatta, isterseniz pasına bakalım Diego'nun nasıl bir pas yüzdesi var. Evet, Vision seksen demişler. Geçelim. Bakıyoruz. Orta açma seksen beş kavisi. Kısa paslar seksen üç. dört yıldız, skill move ve zayıf ayağı. Meireles istiyorsanız Meireles'e bir göz atalım. Kısaca. Çok büyük bir özellik koymamışlar. Bir tek şut gücü seksen dört. Van Persie tabii ki Van Persie unutmuyoruz. Van Persie atak position seksen altı, reaksiyonlar seksen beş, top kontrol, cross, kavis, e, dribbling, bitiricilik, free kick isabet oranları görüyorsunuz. Şut gücü ve short pası seksen dokuz seksen iki, zayıf ayak üç yıldız, skill move dört yıldız olarak yapılmış. Yedekler Fernandao, Mehmet Topal, Alper Potuk, Krasic burada hala gitti diye hatırlıyorum. Fabiano yedek kaleci Bağ, Recep Niyaz, Volkan Şen aşağıya, Caner Erkin aşağıya gelmiş. Ozan Tufan aşağıda rezerve gözüküyor. Kadlec, Gökhan Gönül, Taşkıran, Topuz, Çinemre, Kesimal ve Ersu şeklinde yedekler var Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'yi bitirdikten sonra geçiyoruz Galatasaray'a. Galatasaray dört iki üç bir düzeninde dizilmiş. İleride Burak Yılmaz, orta saha Sneijder, solda Podolski, sağda Umut Bulut, Rodriguez, Selçuk İnan, Telles, Balta, Chedjou, Sabri Sarıoğlu, Muslera, Sneijder takımın yıldızı tabii ki. Bakalım hemen özelliklerine.
seksen dört çeviklik, seksen altı vision. İyi bir free kick vermişlerdir umarım. seksen altı top kontrol. Uzun paslar seksen yedi, uzun şutlar seksen altı yakışıyor gerçekten de. Kısa paslar, şut gücü seksen yedi. Skill move üç yıldız ama zayıf ayağı beş yıldız. Sağ sol fark etmez. Sneijder'le gördüğünüz yerden vurun. Bakıyoruz. Ee, Podolski yetmiş yedi çok düşük olmuş gibi ama neler var bakalım şöyle bir hızlıca. Finishing seksen bir, penaltılar seksen üç, şut gücü doksan üç. Uzaktan bol şut deneyebilirsin ama isabet oranı hakkında pek emin değilim. Selçuk İnan seksen üç top kontrolü bakıyoruz. Penaltı, kısa paslar. Görüş seksen bir, fena değil. Selçuk İnan da tatminkar. Ee, Melo hala burada gözüküyor. yetmiş dokuz, bir ayak kısa, saçlar enteresan olmuş. yetmiş beş. Yasin Öztekin, Oğulcan Adın, Karole esasında ilk on birde oynuyor normalde ama Telles burada ilk on bir gözüküyor. Koray Günter, Çipe tanımıyorum. Altın Top, Semih aşağıda olmamış. Emre Çolak, Cem Karacan, Sinan Gümüş, Gündoğan, Tarık Çamdal, Zemali hala burada gözüküyor. İşcan, Ontivero hala burada gözüküyor. Bunlar güncellenmemiş hala. Rollere bakalım. Ee, Fenerbahçe'nin rollerini unuttuk. Dönüş yapacağım ona hemen şimdi. Sneijder, Sneijder, Selçuk İnan uzun frikikleri, penaltıları Selçuk İnan. İnan ve Sneijder paylaşmışlar. Hemen Fenerbahçe'de unuttuk onu, kusura bakmayın. Hemen geri dönelim. Fenerbahçe'de rollere ne vermişler bakalım. Evet. Van Persie, kornerler, frikikler, uzun Meireles, penaltılar, Van Persie, sağ ve sol korner Diego verilmiş. Bitirdikten sonra geçiyoruz Trabzonspor'a. Trabzonspor dört iki üç bir ile dizilmiş. N'doye ileride değilmiş. Cardozo, Özer Hurmacı, Erkan Zengin, Yusuf Erdoğan, yanılıyorsam düzeltin arkadaşlar. Okay Yokuşlu, Mbia, Cavanda, Yumlu, Mecnani, Constant ve Kıvrak. Cavanda'yı merak ediyorum. Cavanda çok hızlı gerçekten de bakalım. Evet, hızlanma doksan. Muazzam bir hızlanma ve sprint hızı var. Gayet hızlı bir oyuncu ancak tackle'lar, defanslı olması gereken tackle'lar hakkında pek başarılı olduğunu söyleyemeyeceğiz sanırım. Tackle'lar nerede bakalım, bulamadık. Ha, buradan aşağı inmemiz lazım tabii ki. Evet. Duran ve yatarak müdahaleler yetmiş sekiz yetmiş altı, çok da iyi tackle yok. Koşuş kadar. Oscar Cardozo bakalım seksen üç kafa vuruşu, seksen iki bitiricilik, şut gücü seksen sekiz, skill move iki yıldız, zayıf ayak üç yıldız, Attack Position seksen dört iyidir ve Strength seksen üç olarak dizilmiş. Kevin Constant sol kanatta. Okuyacağımız oyuncuların arasında Özer Hurmacı. Özer Hurmacı'da pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Erkan Zengin'in uzaktan vuruşlarını merak ettim. Bakıyorum. Long shot yetmiş iki daha yüksek verilmeliydi diye düşünüyorum. Yedeklere bakıyoruz. N'doye yetmiş sekiz overall'la yedek. N'doye ile e, Cardozo'yu karşılaştırsak bakıyoruz. N'Doye'nin hızlanması tabii ki çok çok daha iyi. Hızlı bir oyun düşünen N'Doye'yi Cardozo'nun yerine alabilir ama kanatlardan oynayıp kafa atacağım derseniz Cardozo kalsın. Yılmaz sağ kanatta. Mehmet Ekici yedeklerde kalmış. Kara, Alvarado, Dursun, Salih Dursun, Demir, Uludağ, Bosingwa yedeklerde. Niçin yedeklerde bilmiyorum. Ya Tabare, Yılmaz, Aydoğdu, Günter, Burkano, Doğan, Man ve Nizam. Bosingwa'nın tackle'larını merak ettim arkadaşlar. Bakalım. yetmiş sekiz ve yetmiş sekiz durarak müdahale, kayarak müdahale. Diğer videomuzda Süper Lig'in geri kalan takımlarını izleyebilirsiniz. Onlara da kısaca bir göz atış yapacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere.